Sevgili Güneş, el atmadığın iş kalmadı. Anlat bakalım bize neler yaptın?
El atmadığım iş kalmadı.
Oo, neler, en son şarkı söyledik, klip yaptık ve onu alacağım senden.
<laughs> Evet, o e, müzik konusunda iddiam yok ya, şöyle bir <laughs> bakayım da burada.
Hayır hayır.
<laughs> O anlamda
Müzik.
Tabii onu e, elbette şey olarak yaptın yani.
e, el attım, evet doğru.
Hı hı.
E, şöyle söyleyeyim, e, aslında ben resim eğitimi aldım. sekiz yıl resim eğitimi aldım. Yani Güzel Sanatlar Lisesi'nde resim okumuştum.
Meslektaşım.
Ve sonra dokuz Eylül'de de resim eğitimi aldım.
Cenk de öyle.
Sonra bu sekiz yıllık resim eğitiminin üstüne, üstüne iki yılda sinema eğitimi aldım. Yükseğimi Bulgaristan'da yapmıştım hatta. Sofya Güzel Sanatlar Akademisi'nde.
Sen o, o doğumun da Bulgaristan'da değil mi senin?
Tabii e, ve e, şöyle bir avantajım vardı.
Evet.
Neden resim, neden müzik diye hep sorarlar. Resim e, baba kaynaklı. Babam da sanatçıdır benim, ressamdır.
Hı hı.
E, uzun süre resim eğitimi aldıktan sonra e, sinemaya dönmek, daha doğrusu şöyle, hani liseden beri içimde sinemasal anlamda bir tutku vardı. Sinema yapmalıyım. Hani resmi çok seviyordum ama e, ve zaten şöyle düşünüyorum. Bence her yönetmenin bir resimsel altyapısının olması gerektiğini düşünüyorum. Hani resimsel görsel zekasının olması gerektiğini düşünüyorum ve bana bu aldığım resim eğitimi çok şey kattı aslında sinemada bakarsanız, dizide, sinemada. Ve şey, iki bin altı yılında sektöre başladım. Semir Aslan Yürek vardır ustam. O beni ilk sektöre adım hani attıran, asistanlığını yapmıştım insanlardan bir tanesidir. O benim için çok değerlidir ayrıca.
Ne güzel.
Ee, böyle başladım. Resim, hani resimden şu an ha, ha, hep sorarlar resim yapıyor musun hala diye ama şu an ha, resim yapmıyorum artık. Hani orada aldığım birikimi görsel anlamda hani sinemada e, kullanıyorum diyebilirim. Ee,
Özlemiyor musun tuvali?
özlüyorum tabii ki, özlüyorum tabii ki.
Fırçalarını, değil mi?
Özlemez miyim? Ee, şöyle söyleyeyim, hani İzmir'e gittiğim zaman babamın atölyesinde yapıyorum resim, evet.
Yapıyorsun mutlaka.
Ama şimdi bu zaten hani İstanbul gibi zor koşullar olan bir şehirde yaşıyoruz ve hani bir de zaten bu sinema sektörü, dizi sektörü insanın hani gerçekten zamanını çok alan bir alan.